Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Yeni güzelliklerle geldim arkadaşlar. Şöyle iftara yakın bir vakitte anca fırsat bulabildim. Ee, arkadaşlar bugün paket yaptım, yoğunum. Perşembe gününe kadar hep paketle geçecek. Böyle yeni güzellikler geldi. <laughs> Şöyle kırmızı kırmızı çok güzel, harika yani. Bir de yakından görseniz bayılırsınız. Alan arkadaşlar oldu. Biraz fazla aldım. Ee, hani isteyenler de olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şunlar yüz elli T L fiyatı. Şöyle bakar mısınız? Hem parlak yapraklı ve çok güzel bir kırmızı renkte. Aslında tam rengi buradan yansımıyor. Çok güzel bir kırmızı. Şu öndeki şu yüz yirmi beş arkadaşlar. Hani bir tık boyut olarak küçük olduğu için. Şöyle burası yüz elli T L fiyatı. Şu güzellikleri kaçırmayın. Gerçekten çok güzel bir tür. Kıpkırmızı bir tür arkadaşlar. Şöyle. Ee, yeni gelenlerden şöyle şunun küçük boyutları var. elli T L arkadaşlar, ayırdım. Bütün alıyorum. Kök ayrımı yapıyorum. Çünkü pahalı türler bunlar. Özel türler olduğu için. Bakın şu arada kaldığı için renk, hani renksiz kalmış aralarda. O da kızaracaktır. Şöyle elli T L burası. Şöyle yine yeni türlerden e, evet şurada da var. Göstereceğim. Burası da elli T L arkadaşlar. Şöyle bakın, bu da kırmızı. Şunlar yüz yirmi beş arkadaşlar. Küçük boyutları var. Şöyle iki tane ellilik. Şundan da büyük kaldı mı? Bakıyorum. Bunun büyükleri kalmamış. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle turuncu turuncu, koyu bir turuncu renkte. Burası da elli. İki çeşit var. Bunun büyükleri var. Şöyle yüz yirmi beş. Şu, e, şu da yüz yirmi beş arkadaşlar. Bu da yeni bir tür. Tek bir adet kaldı elimde. Şöyle çok güzel. Bundan bir tane kaldı. Şöyle göstereyim. Şu diğer gördükleriniz zaten paylaşım yapıyorum. Bunlar yüz elli. Burası yüz. Bu da çok güzel bir renk alacak dışarıda olursa. Şunlar da yüz T L. Burası. Bu kadar kaldı elimde. Şu kristatlar yüz elli. Şundan arkadaşlar iki tane kaldı. Biri yüz ellilik, biri böyle iki yüzlük. Son adetler. Burada da yine yeni gelenlerden şöyle paylaşayım. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani buradan hepsi bir aradayken aslında tam rengini belli ediyor. Şöyle göstereyim de. Şöyle bakın. Çok güzel bir rengi var. Pembe ama çok tatlı bir pembe. Şu şekilde çok tatlı. Belki toprak üstünde daha mı güzel kendini belli eder. Bakalım bir.
Yok, yine de tam rengini göstermiyor arkadaşlar videoda. Yani biraz açık gibi duruyor ama çok tatlı bir pembesi var. Bunlar gerçekten çok tatlılar ya. Şöyle e, bunlar da arkadaşlar, bunlara kaç fiyatlandırmıştım? İnanın unuttum. yüz T L. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Evet. Bunlar yüz T L. Şunlar yüz T L. Şöyle bakın. Bu da çok güzel renklenen bir tür. Renkli renkli. Şöyle. Şöyle üç tane e, farklı bir tür. Bunlar ilk defa geldi. İlk defa satışını yapıyorum. yüz T L. Şu tek mi var? Yok, iki tane var. Bu çok özel bir tür. O kadar minnak geldi ki bana. Yani <laughs> dedim bunu nasıl ayırayım da. Hem pahalı. Yani şu şekilde e, bu yüz T L arkadaşlar. Şu yetmiş T L. Yani yapabileceğim bu yani. Yani çok güzel ama aldığıma da pişman oldum gerçekten. Hani e, ayrılabilecek gibi değildi. Çok küçüktü birkaç parça. Şunlar, e, bunlar da yeni geldi. Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel renklenen bir tür. Burası da yetmiş arkadaşlar. Şöyle aynı türün yetmiş T L'lik olanı üç tane bundan. Bu da farklı. Yani hep farklı değişik türler almaya çalışıyorum. Bakın bu da çok güzel renklendiği zaman muhteşem olacak. Hafif renkler gelmiş. Şöyle. Burası yetmiş arkadaşlar. Şöyle. Şurası yetmiş. Şurası yüz. Şurası yüz. Şu pembeler yüz. Kırmızılar yüz elli. Şu yüz yirmi beş. Şöyle bakalım. Balkon o kadar karışık ki paket yapınca her yer birbirine giriyor, karışıyor. Böyle burası arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya. <laughs> Çiçek açan türler. Minnak kızlar geldi. Şöyle küpeliler, teyzeleri. Şöyle bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle küçük fidelerden beş buçukluk saksıda. Hepsi tomurcuklu. Şöyle elli T L arkadaşlar. Bunlar da şunlar aynı şu türden. Şöyle bunlar. Bunlar suyu seviyor arkadaşlar. Toprak sürekli nemli olacak. Dikkat edeceksiniz. Gölgede olacak. Hani direkt güneşte olmayacak. Bunlar da sanırım dışı beyaz, içi mor mu pembe mi bilemiyorum. Şu anda tomurcukta açmadıkları için. Şu ikisi aynı. Şu tek.
Ee, yani üç çeşit var elimde. elli T L. Şunlar milyon çiçekleri. Ee, şöyle göstereyim. Yazın böyle bol bol çiçek açan, kışın da soluyor zaten kışın arkadaşlar. Ee, yazın hani baharda tekrardan filizleniyorlar, canlanıyorlar. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Ee, şu renk var. Şu renk kalmış. Şu da sanırım bu, bundan. Yani iki tane bundan, iki tane bundan var. Şöyle şu da açacak daha tomurcuğu var. Bu şekilde bunlar da. Bugün de bunlar geldi. Şöyle begonyalarım var. iki yüz yirmi. Aglonemalarım altı yüz. Ay, yeni aglonemaları göstereyim sizlere. Onları unuttuk sukulent aşkıyla. Şöyle bakın şu güzelliklere arkadaşlar, muhteşem bir rengi var. Şöyle bakın. Bakar mısınız? Çok güzel bir ton. Böyle pembeli. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Yani böyle sulu boyayla sanki boyanmış gibi bir şey yani. Ee, şöyle şundan var bir tane de bu güzellikten. Bir tane bundan aldım, bir tane bundan. Çok almıyorum arkadaşlar. Hani, e, zaten hani memlekete gidip geleceğiz. O yüzden birer tane şöyle alayım dedim. Bu şekilde e, sekiz yüz elli T L fiyatı. Çok güzeller maşallah. Şimdi şöyle sukulentler geldi. Şöyle bu da o kadar çok ki <laughs> kaç tane kafa var üzerinde. Ee, şunlar muhteşem bir şey. Şöyle, e, tüylümsü, çok güzel çiçekleri olan, bakın tomurcuk da şu anda. Şöyle perle var arkadaşlar. Şu türden var. Ee, yine geldi. Şunlardan yine geldi. Şunu çıkarayım göstereyim. Şöyle bakın. Bu çok güzel. Rengi böyle pudralı, çilli, tombik tombik yapraklı bir şey. Şunlar var bakın, dolu dolu. Sarı. Sarı her yere yakışıyor. Uçları böyle turunculu. Dört kafalı sanırım. Böyle arkadaşlar, bunlar böyle çiçek açan türler. Ee, çok da güzel böyle hani yaprak yapısı var. Tüylü. Şu e, mor grapto. Arkadaşlar kaçırmayın bu güzelliği. <laughs> Bu özel bir tür. Mor grapto. Ee, şunlar da dediğim gibi dolu dolu, bu da turuncu. Böyle kiremit rengi oluyor. İsmini bilmiyorum ama yani aslında tanıyorum ama isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Unutuyorum ben.
Şöyle yani zaten kafa yoğun, vücut yorgun. Bir de hani onları aklımda gerçekten tutmak, hani zamanım bile yok. Hani onu düşünecek. Şöyle e, turuncu, e, kiremit renginde oluyor, öyle diyeyim. Turuncu değil, kiremit rengi. Şöyle bu güzellikler var. Bunlar geldi bugün. Varsa istediğiniz. Burada da e, şöyle hoya geldi arkadaşlar. Yine hoya aldım. Çok güzel, böyle bakın yaprakları <laughs> muhteşem. Şöyle hem dal uzatmış. E, bahar ayında çok güzel gelişim sağlıyor bunlar. Şöyle çok sağlıklılar. yüz elli T L fiyatları. Bu şekilde pembeleşiyor arkadaşlar. Çok tatlı rengi, yani çiçek açmasa bile bu, e, yaprağının güzelliği insana yetiyor. Tabii ki çiçek açan bir tür. Şöyle e, dua çiçeklerim var. Burada sukulentlerim var. yetmiş. Ben bir ocağa bakayım. Evet, geldim arkadaşlar. Burası yüz yetmişti. Şu güzellik, muhteşem bir güzellik bu aslında. Şöyle hepsi özel tür. Bunların şöyle göstereyim. Bundan da e, iki adet kaldı son arkadaşlar. Bunun devamı yok. Şu Sema Hanım'ın ayırdım. Şu Sema Hanım'ın daha hani şey yapmadım ama aklımda zaten Sema Hanım. Ee, komşuda da var aynı yumum. Onları da getireceğim. Çelik olarak ektim. Durumları nasıl bilmiyorum. İnanın yani bir kat alta inip de fırsat bulup da e, <laughs> onları almaya fırsat bulamıyorum o derece. Şöyle yemek telaşı bir yandan. Çocuğu okuldan git al gel. Öyle işte. Şöyle bakın. Bundan da iki tane kaldı. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Bunları da bir sulayayım. Susamış kızlarım. Hava çok güzel burada. Oralarda nasıl? İnşallah havalar sıcaktır. Genelde her yer aynı oluyor ama şöyle şöyle bakın, bunlar verigateli. Bunlar e, gerçekten kaçmaz türler. yetmiş T L'den arkadaşlar. Rengi açıldı. Çok güzel alacalı bu, beyaz yeşildi alacalı. Hafif kızaran bir tür. Şu aynı da yetmiş. Şurada güzellikler var. elli. Bakın şu siyonları kaçırmayın. Söyleyeyim, şu Çinlileri kaçırmayın. Mini Bella var. elli T L. Şu güzellik var. Buradan da şöyle az kaldı zaten. Bunları aslında bir araya toplamak lazım da. Ay şunu şey istemişti. Aa, Serpil ablacığım sen istemiştin bunu. Dur şimdi aklıma geldi de. Bunu sukulentlerin arasına koyayım.
Bu kızlarım da kapattı kendini. Çok güzel açıyorlar. Gündüz vakti, akşam kapatıyorlar. Taş kaktüslerden arkadaşlar var. Bayağı var elimde. Şöyle güzellikler var. elli T L. Ee, az önce gösterdiğim tombikten değil. Bu bir farklısı. Yani bunun üç çeşidi var elimde şu anda arkadaşlar. Şu ikisi aynı tür. Şu daha bir yatsı. Daha bir mor renkli. Şu bir tık tombul. Bu zayıf. <laughs> Bir tık tombul. O daha tombul. Önceki gösterdiğim. Ee, şurada da yine her zamanki gibi gösterdiğim türler var. Arkadaşlar her yer dolu. Buralar hep böyle paketlenecek, gidecek. Çok işim var. Perşembede, yarın perşembe paket yapacağım. Böyle bugünlük videom. Ay bu kızlarım ne kadar güzel. Daha da gün geçtikçe <laughs> renkleniyorlar. Çok tatlı bir renk alıyorlar. Şöyle. Ay amanın, görüyor musunuz arkadaşlar? Her yerinden patlamış. Bebiş verecek. Bu güzellikler. Burada aglonemalarım var. dört yüz T L. Bu da çok dayanıklı, çok güzel bir tür. Burada, e, tangolar var arkadaşlar. Şöyle çelik olarak kesiyorum. elli T L'den, otuz T L'den boyutuna göre. Şunlar da çok güzel. Şöyle tırnaklı uçları pembe pembe olan çok tatlı pudralı böyle rengi, soft bir rengi var. Şöyle arkadaşlar. Burası elli zaten. Burası yüz elli. Bundan da üç tane kaldı son. Şundan bir tane kaldı. Şundan bir tane. Bu çok güzel bir renk oluyor. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. yüz elli. Bu da çok güzel. Şunlar muhteşemler. İnşallah bakayım. E, farklı türler varsa yine almak istiyorum. Aynı birkaç çeşit daha. Bakalım, soracağım. Ona bakacağız inşallah. Şöyle dua çiçeği var. Milli var arkadaşlar. iki yüz, bu yüz elli. Şöyle aglonemam var. altı yüz. Şöyle var dört yüz. Kırmızılı. Bugünlük videom bu kadar. Hayırlı iftarlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.